Şimdi tabii e, Gaffar Yakınca bir noktanın altını çizdi. O çok önemli. Yıllar yıllar boyunca maalesef cemaat denilen yapılanma bu işin önünü kesti ve devlete de sirayet etmişti kılcal damarlara kadar. Türkiye çok zaman kaybetti bu yurtlar konusunda ama son dönemde de bir ciddi anlamda bir seferberlik başladı. Şimdi biz de bu ülkede yaşıyoruz. Bizim de sürekli olarak eşimiz, dostumuz çeşitli problemlerle geliyor. Ben iki ya da üç kere görüştüm Kredi Yurtlar Genel Müdürü'yle bazı öğrencilerin sorunlarıyla ilgili. Mesela Mardin'de, Mardin'de ciddi bir sorun vardı. İşte birinci yedek yazılan öğrenciler vardı. Ama Mardin'de valilikle görüşülerek bu iş çözüldü. Yeni bir takım yerler yapıldı. Yani en fazla öğrenciler bir hafta falan geç yerlerine yerleşecekler. Pek Türkiye'nin pek çok yerinde de bu sorunlar çözülüyor. Yani hiçbir öğrenci öyle açıkta kalmayacak gibi görünüyor. İşte çeşitli e, tedbirler alınıyor. Bunu da altını çizmek lazım. Yani e, bir de tabii kaç öğrenci başvuracak, ne olacak, e, ne kadarı gelecek, ne kadarı gidecek. Bunlar ancak ve ancak okullarda başvuru sırasında ortaya çıkıyor ve daha sonra da çözülüyor. Yani ama yeni bir sorun değil, yıllardır devam eden bir sorun. Şimdi muhalefet bu işi köpürttü, bilerek köpürttü. Ama ne işe yaradı bu biliyor musunuz? Öğrencilerin aleyhine oldu. Özel yurtlar paraları arttırdılar. İşte bir panik havası ortaya çıktı. Muhalefet ne yaptı? Muhalefet gariban öğrencilere çok büyük kazık attı. Evet. Çoğu gitti bin liralık yere iki bin lira para ödedi. Böyle bir sıkıntı var. Yani muhalefet bu işin çözümüne değil, bu işin çözümsüzlüğüne ve vatandaşların kazık yemesine yol açtı. Şimdi Kemal Kılıçdaroğlu bas bas bağırıyor.
Ev kiraları da Emin Bey, ev kiraları da.
Tabii ki hepsi, hepsi arttı, patladı yani e, ve e, muhalefet bu işte e, hiçbir şekilde öğrencinin lehine değil, aleyhine bir e, tablo ortaya çıkarttı. Şimdi Kemal Kılıçdaroğlu uzun süreden beri belli ki siz de dediğiniz gibi çalışmışlar, bu işin üzerinde uğraşmışlar. Uzun süreden beri ben bu işi çözeceğim, ben gelir gelmez bu işi çözerim diyor ama Mehmet Ersoy'un ki kendisini ben de takdir ederim, geçen gün de ziyaretine gitmiştim. Mehmet Ersoy'un yaptığı bu paylaşım ortada bir sorun olmadığını gösteriyor. Yani sorun yoksa zaten çözülür. Bunu çözeceğim diye ortalıkta gezmek yani tabii sahte kabadayılık oluyor. Ve maalesef muhalefet sürekli bunu yapıyor ve son günlerde yurt meselesi değil. Nerede kanayan bir yarı var, yara var, nerede bir sıkıntı var? Mesela kamuoyu araştırmaları yapıyorlar. Diyorlar ki vatandaş Suriyelilerden rahatsız, işte Afganistan'dan gelenleri köpürtüyorlar, onlardan rahatsız. Hemen Kemal Bey e, kameraların karşısına geçiyor ve bu konuyla ilgili bir takım açıklamalar yapıyor. Aslında hakkını da yememek lazım. İyi çalışıyor, iyi çalışıyor ama bu çirkin bir siyaset. Yani nerede sorun var, nerede problem var, bunu kaşıyorsunuz, yaraları kanatmaya çalışıyorsunuz. Böyle siyaset olmaz. Yani Türkiye'nin de bu siyasette gidebileceği bir yer yok. O açıdan ben Mehmet Ersoy'u ben de tebrik ediyorum.
Ve bütün bakanların da bunu yapması lazım. Bakın burada ne oluyor biliyor musunuz? Muhalefet bir takım sahte e, senaryolarla, bir takım sahte sahnelerle sürekli olarak iktidarın üzerine e, yükleniyor ve iktidar da zaman zaman sessiz kalıyor, zaman zaman da bunlara cevap veriyor ve neyle meşgul? Sürekli taş atıyorlar, sürekli vuruyorlar veya sürekli sopayla kafasına e, işte e, darbeliyorlar. Sürekli yara sarmakla meşgul. Ve e, bir yarayı sarıyor yeni bir yara, bir yarayı sarıyor yeni bir yara. Ama e, işte böyle Mehmet Ersoy gibi bunların yüzüne vurulduğu zaman e, Turgay Güler komik bir tablo çıkıyor ama komik değil bu. Aslında trajikomik bir tablo.
Evet.
Maalesef Türkiye'de muhalefet böyle yapılıyor. Maalesef muhalefet Türkiye'yi böyle kirletiyor ve maalesef seçmenin bazıları da buna kanıp oy veriyorlar. Oy verdikten sonra görüyoruz işte e, bir vaat etmedikleri yıldızlar kaldı. E, İstanbul'un da, Ankara'nın da, İzmir'in de halini görüyoruz. Ondan sonra kim zarar görüyor bundan? Tıpkı bu yurtlar konusunda öğrencinin zarar gördüğü gibi vatandaş zarar görüyor. Biraz önce buraya gelirken işte şoförlerle görüştüm Ankara'da. E, pek çok insan e, akrabalarından bahsediyor, e, oturduğu apartmandaki insanlardan bahsediyor. Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy veren o kamuoyu araştırmalarına falan da pek kanmamak lazım. Bundan sonra kesinlikle elim kırılsın vermeyeceğim diyorlar. Çünkü tabloyu görüyorlar, sıkıntıyı görüyorlar. Şimdi e, bence e, bir takım e, insanlar da sokaklara çıkmalılar. Yani bu ev kiralarının artmasıyla ilgili, bu e, işte yurtların, özel yurtların çok fahiş bazı yerlerde yüksek fiyatlar ortaya koymasıyla ilgili onlar da bir şeyler yapmalılar. Yani onlar da bir tepki ortaya koymalılar. Çünkü bu yapılanlar vatandaşın cebine yansıyor, vatandaşın canını acıtıyor. Ha, bu bundan da son derece memnunlar, mutlular. Vatandaşın canı acısın ki, acılar ortaya çıksın ki biz bu işten rant devşirelim, siyasi rant devşirelim diyen maalesef Türkiye'de bir muhalefet var. Turgay Güler, çok güzel bir tabloyu ortaya koymuşsun. Yani meselenin özeti bu.
Eyvallah.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.